Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm değerli dostlar. Riyazu Salihinden hadis okumalarımıza devam ediyoruz. Okuyacağımız hadis-i şerif 1439. hadis-i şerif. Ve anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sebekal mufarridun. Kalu ve mel mufarridun ya Resulallah? Kâle ezzâkirûne Allah kethiren ve zâkirat. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ravahu Müslim. Müslim'de zikir konusunda 4. hadis, Tirmizi'de Daavât konusunda 128. hadis bu okuduğumuz hadis değerli dostlar. Bir defasında Allah'ın Resulü ya Medine'den Mekke'ye gidiyor veya Mekke'den Medine'ye dönüyordu. Medine'den bir günlük mesafede bulunan Cümdan Dağı'na gelince yanındakilere "Yürüyün, bu Cümdan Dağı'dır, müferritler öne geçti" buyurdu. Ashab-ı kiram akranı ölüp yalnız kalan, yani yetimul akran olanlara müferrit veya müfrit dendiğini biliyorlardı. Allah'ın rızasını kazanmak ve yüksek dereceler elde ederek öne geçmekle bunların ne ilgisi vardı? Resul-i Ekrem bu sözle acaba hangi davranışı kastetmişti? Allah'ın rızasını kazanma hususunda kimseden geri kalmamayı, hatta bu konuda en önde olmayı kendilerine şiar edinen ashab-ı kiram, müferrit ne demekse öğrenip öyle olmak için "Müferritler ne demektir ya Resulallah?" diye merakla sordular. Resul-i Zişan müferritleri şöyle tanıttı. Onlar Allah'ı çok anan erkeklerle kadınlardır. Böylece sahabiler müferritlerin, bütün müferritlerin varlığıyla Allah'a yönelen, sadece ve sadece ona ihlasla ibadet eden, dünyanın maddi zevk ve lezzetlerini bir yana atan, eskiyen ve solan güzellikleri elleriyle bir köşeye iten, Allah'ı zikretmeyi, onu fikretmeyi en büyük zenginlik kabul eden, vakitlerinin çoğunu zikrullah ile geçiren erkekler ve kadınlar olduğunu öğrendiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müferritleri ve onların elde edeceği manevi kazancı şöyle dile getirdi.
Müferridler Allah'ı zikretmeye düşkün olan kimselerdir. Zikir onların sırtlarındaki günah yüklerini indirdiği için kıyamet günü hafiflemiş olarak gelirler. Tirmizî Davat konusunda 128. hadisti bu. Hadisten öğrendiklerimiz, Allah Teala'yı çok zikretmek iyi insanların özelliğidir. Cenab-ı Hakk'ı çok zikrederek onun rızasını elde etmeye bakmalıdır. Zikrullah insanı günah kirlerinden arındırıp tertemiz kılar, tertemiz yapar. Evet değerli dostlar, biliyorsunuz kalplerde ancak ve ancak Allah'ın zikriyle felaha, huzura kavuşur, mutlu olur. Allah'ı çokça zikreden, Allah'ı çokça anan erkeklerden ve kadınlardan olmak dileği ve duasıyla Allah'a emanet olunuz.